Belanı versin seni. Hadi. OnurOnline canı. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalına. Arkadaşlar bugün çok ilginç bir video ile karşınızdayım. Yani çok ilginç bir video diye demeyelim de videoya, daha doğrusu bundan sonraki Ultimate Team ilerlememize siz karar vereceksiniz. Öyle bir şey söyleyeyim. Şimdi kapak resimleri görmüş olduğunuz gibi üç tane oyuncu var arkadaşlar. Bu üç oyuncudan bir tanesi Eto'o, bir diğeri Ronaldinho ve bir diğeri de Fenomen Ronaldo. Tabii. Orijinal Ronaldo diyenler var. Fenomen Ronaldo diyenler var. Tabii ki arkadaşlar izleyenlerin yaşı yetmiyorsa sizlere mutlaka söylüyorum. Ee, gidin e, Ronaldo'yu bir Inter zamanında ya da Barcelona zamanında ya da Real Madrid zamanında bir izleyin derim YouTube'da. İnanılmaz bir oyuncuydu. Hatta ayağı kırıldığı zamanı ben hatırlıyorum. Ufaktım o zamanlar. Çok da üzülmüştüm. Şimdi neyse çok uzatmaya gerek yok. Arkadaşlar şimdi bir artık seriye başlıyoruz. Bu serimizi Road to bilmem ne, Road to Eto'o, Road to bilmem ne tarzında bir seriye başlıyoruz. Ve bu serimizde siz karar vereceksiniz hangi oyuncuyu alalım diye. Biz artık para biriktirmeye başlayacağız. Peklerimizi biriktirmeye başlayacağız. Bütün artık hayalimiz, hedefimiz o oyuncuyu alabilmek olacak. Ve şimdi geçelim istiyorsanız o oyuncuları sizlere tanıtmaya. Evet arkadaşlar, ilk tanıtacağım oyuncu sizlere Ronaldo. Fenomen Ronaldo. doksan overall'ı var. Yani şu karttan bahsediyoruz. Fiyatına şöyle aşağı yukarı baktığımız zaman iki bin yedi yüz civarı değil mi? Evet, iki bin yedi yüz civarı bir kart. Şöyle bir karta istiyorsanız kartın içeriğine hep beraber bakalım nasıl bir oyuncuymuş. Şimdi geldiğimiz zaman sağ ayaklı bir oyuncu olduğunu görüyoruz. Beceri hareketleri dört, zayıf ayağı da dört. Yani e, bunları zaten artık biliyorsunuz. Oyuncu ayarları ve gelelim şöyle bir oyuncunun istatistiklerine. Arkadaşlar hızlanması doksan beş. Sprint hızı doksan üç. Düşünüyorum mükemmel. Hızlanma sprint hızı harika. Bitiriciliği doksan dört. İnanılmaz bir bitiriciliği var. Yani affetmez. Şut gücü seksen dokuz. Tabii ki biz burada bir kimya basarak bunu daha da fazla yapabiliriz. Volesi var, penaltısı var. Onlar çok önemli değil benim için. Orta açma diyor. Kısa pas diyor. Kısa pas seksen iki. Şöyle bir bakalım. Kısa pas seksen iki önemli. Çevikliği seksen sekiz. Mutlaka buraya kimya ile çevikliğini de yükseltebiliriz. Reaksiyonu var. Top kontrolü doksan bir. Dribbling doksan üç. Dribbling benim için çok önemli. Ancak tek bir sıkıntı var. Dayanıklılığı yetmiş yedi arkadaşlar. Yani çabuk yoruluyor. Ama santrafor bölgesine bu oyuncu aldığımız zaman da bizi kolay kolay artık kimse tutamaz arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Şöyle bir baktığımız zaman dayanıklılık ve driblingini biraz, çevikliğini biraz yükseltirsek mükemmel bir kart olacaktır ve santrafor bölgesinde yıllarca bize, aylarca bize hizmet edecek bir kart olacaktır diyorum. Ve şimdi bunun özelliklerini aklınızda bir tutun. Arkadaşlar bir diğer kartımız seksen dokuzluk Ronaldinho. Ee, Ronaldinho'yu da artık e, size anlatmaya gerek yok. Fiyatı bin altı yüz civarı bir fiyatı var. Evet şu anda bakıyorum. Evet bin altı yüz bin yedi yüz civarı fiyatı var.
E, cam oynayabiliyor. Yani forvet arkasında oynayabiliyor. Hızlanması seksen bir, sprint hızı seksen. Yani çok da hızlı değil ama kimya ile bunu biraz daha yükseltebiliriz. Bitiriciliği seksen beş güzel. Uzaktan şutu seksen üç güzel çünkü bizim ihtiyacımız var uzaktan şuta. Benim için önemli olan kısa pası seksen yedi, yani pas atabiliyor. Çok, o da harika. Çeviklik, yani dribbling bölümüne geçtiğimiz zaman çevikliği seksen beş, yani Yani gayet iyi bence. Hele ki bir de kimyayla falan filan yükseltebiliriz. Bunu da yükselt. Reaksiyonu doksan bir, top kontrolü doksan iki. Yani top kontrolü doksan iki ne demek arkadaşlar? Nereden gelirse gelsin topu önüne çok rahat indirebilir. Driblingi doksan bir. İnanılmaz bir dribbling. Şimdi bizim için burada tabii ki yine sıkıntı az önceki kartta olduğu gibi dayanıklılık yetmiş beş. Buna nasıl bir kimya basacağız bilmiyorum ama Ronaldinho'yu da aldığımız zaman forvet arkası oynatacağız. Tabii ki burada şöyle bir şey var. Ronaldinho'nun bir farklı bir kartı daha var. Şöyle size onu da göstereyim. Daha güçlüsü var. Özür diliyorum. Daha güçlüsü var arkadaşlar Ronaldinho'nun. doksan birlik bir kartı var. Ama bunun fiyatı biraz yüksek. Yani üç altı yüz, üç yedi yüz civarı. Acaba biz bunu mu yapsak ya? Çünkü diğeri gerçekten bakayım ee, çok düşük. Aynen biz bunu, bunu, bunu hayal edelim. Onu boş verin arkadaşlar. Diğerini az öncekini unutun. Bu kartı hayal ediyoruz şimdi, tamam mı? Yeniden bakıyoruz. Hızlanma doksan üç çok iyi. Sprint hızı seksen dokuz iyi. Bitirici seksen sekiz çok iyi. Şut gücü e, doksan, seksen dört çok iyi. Uzaktan şutu seksen yedi, yani plaseli çok gol atar. Pasa geldiğimiz zaman kısa pas e, seksen sekiz. Serbest vuruş seksen dokuz. Harika bunlar. Çeviklik doksan iki ne demek biliyor musunuz? İnanılmaz bir şey demek arkadaşlar. Dribbling bölümünde dribbling'e de doksan üç. Burada dayanıklılığı az önceki kartın yetmiş beşte, bunun seksen bir. Bir diğer kartımız da bu. Acaba para biriktirip Ronaldinho'nun bu kartını mı alsak? Bunu da şimdi aklınıza tutun ve geçelim biz de Eto'ya. Arkadaşlar Samuel Eto'o. Şöyle bir bakalım. Eto'o da Barcelona'da yıllardır oynadığı çok iyi bir santrafordu. Şöyle bir göstereyim size kartı. Kartın fiyatına bakıyoruz. iki yedi yüz, iki sekiz yüz civarında, iki altı yüz gibi, iki yedi yüz diyelim biz bunun fiyatına. Ve şöyle bir kartın özelliklerine beraber bakalım istiyorsanız. Bu arada sizin göremediğiniz bir şey fark ettim ama çok da aa, driblingi göremiyor musunuz? Özür dilerim. Gerçi ben dribbling kendim size söyledim ama şunu bir tık daha şöyle yapalım arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, az önce kusura bakmayın driblingi falan görememişsiniz ama tabii ki ben söylemiştim size. Şimdi Eto'yu da santrafor aldığımızı düşünüyoruz. Hızlanması doksan bir, sprint hızı doksan bir. Yani olabilir. Ee, çok da şey değil yani, doksan beş doksan altı değil ama kötü de değil. İyi yani. Bitiriciliği doksan üç çok iyi bir şey arkadaşlar. doksan üç bitiricilik demek harika. Şut gücü seksen dokuz, gerçekten de iyi şutları vardı. Uzaktan şutu da seksen dokuz. Geçelim pasa. E, pasta şöyle bir şey var. Kısa pas nerede? seksen beş gayet iyi. Orta açma falan bizim için önemli değil. Ve çeviklik benim için çok önemli. Çeviklik seksen yedi arkadaşlar. Bayağı iyi bir çeviklik var. Driblingi de seksen sekiz. Bunun ekstrası dayanıklılığı seksen yedi. Daha fazla oyunda kalabilir. Daha fazla oyunda ee, nasıl diyeyim, yedeklerden oyuncu sokmamıza gerek kalmayabilir. Çünkü iyi bir dayanıklılık oranı var. Şimdi bu üç oyuncu arasında bizim e, bir tercih yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar tekrar tekrar geriye alıp adamların oyununa oyun Arkadaşlar tekrar tekrar geriye alıp adamların özelliklerini açmamanız için, sizi yormamak adına kendim yapacağım. Eto'yu şu anda görüyorsunuz. Bütün özellikleri burada. Ee, şu anda durdurup bütün özelliklerine bakabilirsiniz yeniden. Ben şimdi Ronaldinho'ya geçeceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi Ronaldinho'nun özellikleri de bu şekilde. Forvet arkasında oynuyor. Ronaldinho'nun özelliklerine de buradan bakabilirsiniz. Hadi geçelim Ronaldo'ya. Evet arkadaşlar, Ronaldo'nun özellikleri de bu şekilde. Sizler şu anda videoyu durdurup iyice bunları not edebilirsiniz bir yere. Üçü arasında bir tercih yapmamız lazım. Hangisine bu saatten sonra görev yapacağız? Arkadaşlar bu üç kart arasında bundan sonra görevimizin hangisi olduğunu siz belirleyeceksiniz. Peki bunu nasıl belirleyeceksiniz? Şu anda aşağıda açıklama bölümünde ve ilk yorumda, sabitlenmiş yorumda Instagram hesabım var. Instagram hesabımda story'e şu anda bu videoyu izlediğiniz tam da şu anda hemen ben bir anket açıyorum. Bu anketi story'nin biliyorsunuz bir gün zaman oluyor. Story'mize bir gün boyunca anketimize yapılan anketteki oylamaya göre bir tane seçilecek ve biz de bu kartlar üç karttan bir tanesine bu saatten sonra e, ulaşabilmek adına ona doğru videolarımızı e, çekeceğiz. Paramızı biriktireceğiz. Hadi bakalım, kararı siz veriyorsunuz. Açıklamada ve sabitlenmiş yorumda Instagram storiesi var. Daha doğrusu Instagram hesabım var. Oradan story'e basın ve oyunuzu kullanın. Kendinize iyi bakın. Yeni bölümde görüşürüz. Bay bay.